Merhaba, bugün elimizde Pastane İkizleri diye ilginç bir anlatı var. Şöyle bir bakınca Eskişehir'de bir mahalle hikayesi gibi, hani market işleten Gülşen Hanım, oğlu Cem, bir de mahalleye yeni taşınan Nurten Hanım var, pastanesiyle, ikiz kızlarıyla Ceren ve Seren. Sıcak bir komşuluk öyküsü gibi duruyor başta.
Evet ama işte yüzeyi biraz kazıyınca işler bayağı bir derinleşiyor. Tesadüflerle başlıyor ama sonra sırlar, beklenmedik bağlantılar, hatta işin içine uluslararası bir boyut bile giriyor.
Aynen.
Aslında metin bize şeyi soruyor gibi. Kimliğimizi ne belirliyor? Yani kan bağı mı, bizi büyüten çevre mi, yoksa kurduğumuz o gönül bağları mı? Hikaye boyunca bu soruların peşine düşeceğiz biraz. Özellikle bu ikizlik meselesi sadece biyolojik değil, çok farklı katmanlarda işlenmiş. Hadi o zaman biraz daha yakından bakalım.
Hikaye Cem'le başlıyor. Lise son sınıf öğrencisi. Annesiyle o küçük marketi işletiyorlar. Mahalle hayatı falan. Klasik yani. Sonra işte İstanbul'dan Nurten Hanım ve ikizleri Ceren ile Seren mahalleye taşınıyor. Ve Cem'in hayatı bir anda değişiyor sanki.
Hı hı.
İlk karşılaşmaları bile acayip bir tesadüf. Cem caddede koşarken kızlardan birine çarpıyor. Sonra bir bakıyor, pastanede kasiyer olarak karşısında. Aynı kız mı yoksa ikizi mi? İşte o an başlıyor kafa karışıklığı.
Evet, o ilk an çok kilit aslında. Hani görünüşte aynı ama aslında farklı olma durumu, kimlik meselesi buradan yürüyor hikaye. Bir de işin ilginç yanı anneleri yani Gülşen Hanım'la Nurten Hanım meğer çocukluk arkadaşıymış.
Aa evet, o da var.
Bu durum tabii gençlerin de hemen kaynaşmasını sağlıyor. Sıkı fıkı oluyorlar. Hatta birlikte gitar dersi almaya başlıyorlar emekli müzik öğretmeni Gönül Hanım'da.
Ama bu kadar basit değil tabii. Sonra ilk büyük sır patlıyor.
Evet, o önemli.
Cem ve ikizler meğer süt kardeşlermiş. Anneleri yıllar yıllar önce birbirlerinin çocuklarını emzirmişler ama bunu herkesten saklamışlar. Özellikle de çocuklardan.
Çok ilginç bir bağ değil mi? Kan bağının da ötesinde bir şey bu.
Kesinlikle bu ortaya çıkınca aralarındaki dinamik nasıl değişiyor sence? Yani arkadaşlık başka bir şeye mi dönüşüyor?
Dönüşüyor tabii, daha özel, daha derin bir bağ kuruluyor sanki. Ama bir yandan da şu soru akla geliyor, neden saklamışlar bunca yıl? Belki de hani aile kavramının ne kadar esnek olduğunu ama bir yandan da toplumun o yazısız kurallarıyla nasıl çevrili olduğunu gösteriyor bize.
Doğru.
Bu büyük sırrın yanında ufak tefek başka sırlar da var tabii. İşte ikizlerin bazen Cem'le buluşurken yer değiştirmesi gibi.
Evet, o küçük oyunlar. Cem'in de aslında gitar çalmayı bilmediğini, hava atmak için aldığını itiraf etmesi falan.
Aynen. Bunlar da sanki o büyük gizeme giden yolda küçük küçük ipuçları gibi. Kimliğin ne kadar oynak olabileceğine dair işaretler.
Ama asıl bomba dediğin gibi İtalya gezisinde patlıyor. Müzik öğretmenleri Gönül Hanım'la İtalya'ya gidiyorlar.
Hı hı.
Ve orada tesadüfen ikizleri tıpatıp benzeyen bir kızla Beren'le karşılaşıyorlar ve yani inanılmaz bir gerçek ortaya çıkıyor.
Neymiş o gerçek?
Ceren ve Seren aslında ikiz değil, üçüzmüş. Beren onların üçüncü kardeşi. Yıllar önce çocukları olmayan diğer teyzelerine Ayten Hanım'a evlatlık verilmiş. O da Nurten Hanım'ın ikiz kardeşiymiş zaten.
Of, inanılmaz. Tam 18 yıl saklanan dev bir sır yani bu.
Aynen öyle.
İşte burası hikayenin dönüm noktası resmen. Bütün dengeler alt üst oluyor. Sadece gençlerin değil, iki ailenin de hayatı sarsılıyor. Ayten Hanım'ın Beren'i vermek istememesi, Nurten Hanım'ın Eskişehir'de yaşadığı o krizler, çaresizlik.
Çok zor bir durum.
Tabii. Yani aile dediğin nedir? Seni doğuran mı annen, yoksa seni büyüten mi? Kan bağı mı daha ağır basar, yılların emeği mi? Çok çetrefilli bir ikilem gerçekten.
Ve buldukları çözüm de en az sırrın kendisi kadar şaşırtıcı, hatta belki daha fazla.
Nasıl bir çözüm buluyorlar peki?
İki anneyi de, yani hem Nurten Hanım'ı hem Ayten Hanım'ı üzmemek adına Seren bir fedakarlık yapıyor. İtalya'da teyzesi Ayten Hanım'ın yanında kalıp okumayı kabul ediyor. Böylece Beren Türkiye'ye öz annesinin Nurten Hanım'ın yanına dönebiliyor. Yani resmen modern zamanlarda bir üçüz değişimi gibi bir şey oluyor.
Vay canına. Bu gerçekten büyük bir fedakarlık. Aile bağlarının gücünü ama aynı zamanda kimlik algısının ne kadar da değişebileceğini gösteriyor. Kimlikler resmen yeniden dağıtılıyor.
Sen mesela böyle bir durumda kardeşin için hayatını bu kadar kökten değiştirmeyi düşünür müydün? Zor bir karar.
Çok zor evet. İnsanın kendini o karakterlerin yerine koyması bile güç. Hikayenin sonu da ilginç. 6 yıl sonrasına atlıyor.
Evet, ne oluyor sonunda?
Cem ve Beren evlenip Eskişehir'de eczane açıyorlar. Seren İtalya'da kalıyor, mimar oluyor ve orada evleniyor. Hatta Gönül öğretmenin tanıştırdığı Tamer Bey'in yeğeniyle.
Aa, ne güzel. Ceren ne yapıyor peki?
Ceren de İstanbul'da kalıp akademik kariyerine devam ediyor. Yani üçüzler farklı şehirlerde, farklı hayatlar kursalar da bağlarını koparmıyorlar.
Vay de. Başlangıçta sıradan bir mahalle hikayesi gibi duruyordu ama nerelere geldik? Eskişehir'den Roma'ya, küçük sırlardan hayatları tamamen değiştiren gerçeklere uzandık resmen. Tesadüflerin ve o saklanan sırların hayatlarımızı nasıl hiç beklemediğimiz yönlere çekebileceğini çok net gösteriyor.
Kesinlikle. Ve hep o soru kalıyor akılda. Kimliğimiz ne kadar bizim elimizde? Yani doğuştan getirdiklerimiz mi, yaşadıklarımız mı, yoksa o anlarda yaptığımız seçimler mi bizi biz yapıyor? Belki de hepsi birbirine o kadar karışmış durumda ki ayıramayız bile. Peki sana sorayım. Hayatındaki en beklenmedik tesadüf ya da belki ortaya çıkan bir sır senin kim olduğuna dair düşüncelerini hiç değiştirdi mi? İşte bu soruyla seni biraz baş başa bırakalım.